Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başak ben, nasılsınız? Bugün sizlerle deste seçmeli özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerini merak ettim. Şimdi lütfen önünüzdeki 3 tane farklı desteden size en yakın gelen, sizi kendisine çeken hangi deste ise bir tanesini lütfen seçin. Evet, şimdi birinci desteden başlıyorum. Bir numaralı deste kar küresi. Birinci desteği seçenler. Aşıklar kartı, Kupa şövalyesi ve Ay kartı var. Bu desteği seçenler için çok güçlü bir bağ görüyorum. Aşıklar kartı bu kişinin seni sıradan biri olarak görmediğini söylüyor. Kupa şövalyesi ile de onun içinde romantik duygular var. Ancak bunu ifade etmekte zorlandığı görünüyor. Çünkü yanında bir ay kartı var. Ay kartı der ki sana karşı hayal kuruyor. Hayalleri var. Mesajlaşmak, görüşmek, belki duygularını açmak istiyor. Ancak ay kartıyla şu an biraz kafası karışık olabilir. Bir takım korkuları olabilir. Belki de geçmişten gelen güvensizlikleri olabilir. Bu sebeple şu anda zihni biraz karışık, biraz zamana ihtiyacı olabilir, biraz düşünmek istiyor olabilir. Seni istiyor ama şu an netleşmekten çekiniyor. Kalbi sende, duyguları var sana karşı, açılmakta biraz zorlanıyor. Biraz zihni de karışık. Dolayısıyla bu kişinin duyguları var ama şu anda adım atmaktan çekiniyor. Birinci desteği seçenler için aklınızdaki kişinin düşünceleri bu şekilde olarak çıktı. Görüşmek üzere. Evet, ikinci destemizdeyiz. İkinci deste ayıcıklı mumlu olan deste. İkinci desteği seçenler için açılıma başlıyorum. Tılsım şövalyesi ile bu kişi seni düşündüğünde acele etmiyor. Seni yüzeysel bir yerden değil, hayatını alıp alamayacağı yerden düşünüyor. Daha kalıcı sağlam adımlar atmak isteyen bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada kılıç sekizlisi var. Kılıç sekizlisi kendi korkularına sıkışmış. Geçmişte yaşadıkları onu hala tutuyor olabilir. Ermiş kartıyla da senden uzak duruyor gibi görünse de aslında seni çok düşündüğünü anlatıyor. Sessizliği, ilgisizlik değil, biraz geri çekilip kendisiyle iç hesaplaşma, daha sağlam, kalıcı olarak sana nasıl adım atabilirim şeklinde düşünüyor olabilir. Biraz zamana ve düşünmeye ihtiyacı var bu kişinin. Seninle ilgili kafasındaki şöyle bir düşünce olabilir. Seni çok değerli görüyor ama ben şu anda hazır mıyım çok emin değilim. Seni ciddiye alıyor ama kendi iç dünyasında biraz boğulmuş ve bu durumdan çıkmak için de biraz zamana ihtiyacı var bu kişinin gibi görünüyor. Görüşmek üzere. Evet, üçüncü desteği seçenler alyanslı destemiz.
Oo. İmparatoriçe, kupa altılısı ve kupa onlusu. Bu desteği seçtiysen eğer, bu kişi seni düşündüğünde içinde güzel bir his uyanıyor. İmparatoriçe kartı seni çok değerli, çekici, yanında huzurlu hisseden, çok çekici, değerli bir kadın olarak görüyor. Kupa altılısı ile de senin onda geçmişten gelen temiz bir duyguyu tetiklediğini anlatıyor. Sen onda geçmişten gelen temiz bir duyguyu tetikliyorsun. Belki saf bir mutluluk, belki unutulmuş bir his olabilir. Ama sen onda kesinlikle özlediği duyguları, özlediği güven, aşk, sevgi, sadakat, bu duyguları ona hissettiriyorsun. Kupa onlusu ile de şu düşünceyi veriyor. Bu insanla mutlu olunabilir. Bu kişi benim hayatımın kadını olabilir. Seninle aile olmak, yuva olmak istiyor olabilir. Bu kişi seninle ilgili büyük büyük laflar etmiyor olabilir ama içten içe şunu düşünüyor. Hayatımda böyle biri olsa çok güzel olabilirdi. Böyle bir kadınla ben hayatımın sonuna kadar devam edebilirim diye düşünüyor olabilir diyor üçüncü desteği seçenlerin aklındaki kişi. Evet arkadaşlar, 3 destemizi de açtık, baktık. Üçüncü deste biraz daha sağlam ve kalıcı bir ilişki olduğunu gösteriyor. Hangi desteği seçtiğini yorumlara yazabilirsin. Yorumlarınızı gerçekten okuyorum. Eğer bu açılım sana iyi geldiyse beğenmeyi, kanalda kalmak istersen de abone olmayı unutma. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.